Evet dostlar, Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından herkese merhabalar. Steam yaz indirimleri başladı ve ne yalan söyleyeyim, indirim oranları beklediğimden çok daha iyi çıktı. Tabi dolar kuru yüzünden birçok oyun oran olarak güzel indirime girmiş olsa da Türk lirasına vurunca hala pahalı olabiliyor. Oyunlara geçmeden önce baştan söyleyeyim. Bu işi yapan hemen hemen herkesin videolarına koyduğu ve oyuncuların da zaten ezbere bildiği oyunlara bu ve bundan sonra yapacağım diğer yaz indirimi videolarında yer vermeyeceğim. Yani gidip GTA 5, RDR2, Far Cry ya da benzeri oyunlar arıyorsanız şu an yanlış videoyu izliyorsunuz demektir. İndirim dönemi bitmeden birkaç tane daha video gelecek, haberiniz olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoma like atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Discord kanalım da mevcut, onun da linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Dileyen arkadaşlar oraya da gelebilir. Şimdi oyunlara geçelim. İyi seyirler. 2010 yılında piyasaya çıkmış olan Blur diye bir yarış oyunu vardı. Yaşı biraz ileri olanlar bilir. Hem yarışıyor hem de yarış esnasında topladığımız özel saldırıları rakiplerimize kullanarak onları yavaşlatmaya çalışıyorduk. İşte Grip Combat Racing için Blur'un uzak gelecekte geçen versiyonu diyebiliriz. Sıra dışı tasarımlara sahip araç ve pistlerde hem yarışıyoruz hem de rakiplerimizi yavaşlatabilme adına bazı aksiyonlara giriyoruz. Zombie Night Terror piksel grafiklere sahip ve oldukça eğlenceli bir strateji ve aksiyon oyunu. Oyunda bir zombi sürüsünü kontrol ediyor ve zombilerimize bazı komutlar vererek engelleri aşıp insanlara ulaşmalarını ve de afiyetle yemelerini sağlıyoruz. Warhammer 40K evreninde geçen bir FPS shooter oyunu olan Space Hulk Deathwing'de Deathwing şirketinin bir parçası olan Dark Angels'ın seçkin bir savaşçısını kontrol ediyoruz. Ekibimizle beraber istila edilmiş devasa bir Space Hulk'ı temizlemekle görevlendiriliyoruz. Sahipsiz geminin derinliklerine indikçe beklenmedik sürprizlerle karşılaştığımız oyunda yoğun çatışmalara giriyor ve korkunç uzaylı düşmanlarla yüzleşmek zorunda kalıyoruz. Bir tıp simülasyon ve yönetim oyunu olan Two Point Hospital'da kendi hastanemizi kuruyor ve yönetiyoruz. Esprili bir içeriğe sahip oyundaki hastalıklar ve bu hastalıkların tedavi yöntemleri gerçekten oldukça eğlenceli. Normal hastaların haricinde ampul kafa sendromu, kendini Freddie Mercury sanan psikolojik sorunu olan hastalar ya da palyaçoya dönmüş kaçıklar gibi birbirinden ilginç hastalarla mücadele ediyoruz. Shadow Blade birbirinden özel yeteneklere sahip bir ninja olan Kuno ile 3 büyük klan arasındaki hakimiyet mücadelesinin ortasında kaldığımız oldukça hızlı fakat bir o kadar da eğlenceli bir aksiyon ve platform oyunu. Aslında kendisi için Mark of the Ninja'nın gizlilik unsurları kaldırılıp saf aksiyona evrilmiş hali de diyebiliriz. Ash of Gods sıra tabanlı savaş sistemini kullanan bir aksiyon rol yapma oyunu. Özellikle hikayeyi bizlere aktaran ara sahnelerde yaptığımız bazı seçimlerin oyunda bir şeylere etki edebiliyor olması gerçekten güzel bir detay. Oyun bizlere Kaptan Thorn, koruma Li Peng ve yazar Hop ile fantastik bir yolculuğa çıkma imkanı veriyor.
Serinin ikinci oyunu Ash of Gods The Way hikaye anlamında ilk oyunla herhangi bir bağa sahip değil. Komşu bir ulusun evine saldırmasını önlemenin tek yolu aristokratlara savaş sanatını öğretmek için kullandıkları kart oyununda ustalaşmak olan genç adam Finn olarak oynuyorsunuz. Elle çizilmiş güzel görsellere sahip olan oyunda kart desteleri oluşturarak düşmanlarımızla sıra tabanlı aksiyona giriyoruz. Şunu da belirtmem gerek, oyunun hikayesi baştan sağma değil, kart oyunu diye sakın böyle düşünmeyin. Bayağı iyi bir hikayesi var. Too Dark özellikle farklı görsel tarzıyla da dikkat çeken bir gizlilik ve hayatta kalma oyunu. Alone in the Dark serisinin de yaratıcısı olan Frederick Raynal tarafından geliştirilen oyunda çıktığı gezide karısı öldürülüp çocukları kaçırılan karakterimizle hem çocuklarımızı hem de psikopat başkötünün kaçırdığı diğer çocukları kurtarmaya çalışıyoruz. The Night of the Rabbit hikayesi ve de özellikle görsel tarzı ile dikkatimi çeken point and click bir macera oyunu. Sihirbaz olmak isteyen karakterimiz Jerry ile beraber usta bir boyut gezici ve kadim bir öğretmen olan tuhaf bir beyaz tavşanı takip ederek yaratıkların konuşabildiği ve gizemin bol olduğu muhteşem Mousewood diyarında sıradışı bir yolculuk yapıyoruz. Assetto Corsa tam 10 yılı devirmiş olan simülasyon tarzında bir yarış oyunu. Genel olarak baktığımızda yarış oyunları bazı türler gibi kolay eskimez. Kaldı ki oyun hala oldukça iyi de gözüküyor. Hele bir de biraz da olsa modlama işlerinden anlıyorsanız Assetto Corsa sizleri çok uzun süre oyalayabilir. Teslagrad içinde aksiyon öğeleri barındırsa da özünde bir platform ve bulmaca oyunu. Bulmacaları çözerek hikaye doğrultusunda ilerlediğimiz oyunda Metroidvania türünün özelliği olarak çözdüğümüz bulmacalar sayesinde haritanın belirli kısımlarının birbirleriyle bağlanmasını da sağlıyoruz. Bunun haricinde oyunda sizleri ciddi anlamda zorlayabilecek birkaç boss savaşı da bulunuyor. Berserk Mode retro tarzda bir roguelike ve hack and slash oyunu. 3 farklı sınıftan birini seçebildiğiniz oyunda seçtiğiniz sınıfa göre oyun esnasında aldığınız statlar değişiyor. Toplamda 6 harita bulunan Berserk Mode'da çılgınlık barını doldurarak kısa süreliğine hayvana dönüşüp daha güçlü bir hale gelerek düşmanlarınızı katledebiliyorsunuz. Silence, iki kardeşin bir kaos ortasında başlayan hikayesini bize aktaran bir point and click macera ve bulmaca oyunu. Özellikle görsel tarzını oldukça beğendiğim oyun savaş yüzünden kardeşiyle yolları ayrılan Noah'ın kardeşi Rene'yi bulabilme macerasını bizlere aktarıyor. Felix the Reaper oyununda karakterimiz Felix, Ölüm Bakanlığı'nda çalışan ve aşık olduğu kızı etkilemek için hem dans etmeyi öğrenmiş hem de insanların öldüğünden emin olma işini almış bir delikanlıdır. Ancak bu iş hiç de kolay değildir. Çünkü Felix yalnızca gölgelerde hareket edebilmektedir. Bir bulmaca ve macera oyunu olan Felix the Reaper'da karakterimiz Felix'in birbirinden ilginç danslarına şahit olurken bir yandan da gölgelerden kaçıp bölümü bitirmeye çalışıyoruz. İster katana ile düşmanlarınızı lime lime edin, isterseniz silahlarınıza sarılıp onları mermi manyağı yapın. Çünkü bu iki oyunun size vaat ettiği tek şey bu ve bunu da bence gayet iyi yapıyor. Tabii ki Shadow Warrior oyunlarının kendince bir hikayesi var fakat bu seride gerçekten hikaye takip eden olur mu emin değilim. Bu arada 3. oyun da indirimde ancak biraz pahalı ve o parayı hak ettiği de söylenemez.
Moon Hunters piksel grafikli bir roguelite ve hack and slash oyunu. Her yeni bir kayda başladığınızda oyunun haritasındaki bölgeler, lootlar, yan görevler değişiyor ve bu da oyunun ömrünü ciddi anlamda uzatıyor. Oyunda ilerledikçe farklı karakterlerin kilidini açabiliyor ve karakterlerinizi güçlendirebiliyorsunuz. Moon Hunters 4 kişiye kadar co-op desteği de sağlıyor. Flipping Death'te esrarengiz bir şekilde öldükten sonra kendini bir anda öbür dünyada ve Azrail'in yerine bakarken bulan Barry'i kontrol ediyoruz. Yaşayanların ve ölülerin arasında geçiş yapabiliyor ve ele geçirdiğimiz yaşayanların uzuvlarını kontrol ederek oyunun bulmaca ve platform kısımlarının üstesinden geliyoruz. Don't Starve, Oxygen Not Included ve Mark of the Ninja gibi oldukça kaliteli işlere imza atan Klei Entertainment'ın diğer bir oyunu olan Invisible bizi cyberpunk bir dünyaya götürüyor. Gizlilik üzerine kurulu sıra tabanlı bir taktiksel rol yapma oyunu olan Invisible'da birbirinden zorlu binalara girerek amacımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Futbol ve strateji türlerini bir oyun ancak bu kadar güzel birleştirebilirdi. Karakterimizi sıra tabanlı kontrol ederek maçlar oynadığımız oyunda tıpkı Futbol Menajer oyununda olduğu gibi futbolcu alıp satabilir, oyuncularınızı ve kulübünüzü geliştirebilirsiniz. Senaryo modunda da amatör kümeden başlayıp zirveye doğru çıkmaya çalışıyorsunuz. God Eater serisinin 2 ve 3. oyununda Aragami olarak bilinen canavar yaratıkların harap ettiği kıyamet sonrası bir dünyada God Axe olarak bilinen güçlü silahlar kullanıyor ve insanlığı yok olmaktan koruyorsunuz. God Eater oyunları birçok yönü ile Monster Hunter serisine benziyor. Eğer Monster Hunter'ı sonuna kadar sömürüp benzeri başka bir oyun ya da daha ucuz bir alternatif arıyorsanız bu iki oyun da ilginizi çekebilir. Garfield Kart Furious Racing, Mario Kart benzeri bir yarış oyunu. Ünlü çizgi film karakteri Kedi Garfield ve arkadaşlarını kontrol ettiğimiz oyunu aynı ekranda tam 4 kişi ya da online olarak 8 kişi oynayabiliyorsunuz. Tabi tek başınıza oynayabileceğiniz bir Grand Prix modu da bulunuyor. Gedonya için çok kaba tabirle Skyrim'in ucuz ve low poly grafik tarzını kullanan hali diyebiliriz. Gedonya'nın uçsuz bucaksız dünyasında güzel bir yer ve daha iyi bir yaşam arayışıyla kendi köyünü terk eden basit bir maceracı olarak oyuna başlıyor. Güçlü bir büyücü, bir savaşçı, çevik bir suikastçı, karizmatik bir lider, becerikli bir zanaatkar veya bunların karışımı bir şey olabiliyorsunuz. Evet dostlar, indirim videomuzun sonuna geldik. Umarım gösterdiğim oyunlar ilginizi çekmiştir. Videonun başında da söylediğim gibi bu yaz indirimleri boyunca birkaç tane daha bu şekilde video gelecek. O yüzden takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşene dek diyelim, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.